Arkadaşlar merhaba. Bugün hepinizle birlikte beş kişilik D C oyunu oynayacağız Mario Kart'ın. Şimdi nasıl yapıyoruz onu görelim. Evet, başlayalım. Multiplayer diyoruz. Buradan create diyoruz. Oyun kurucusu oyunu kuruyor. Normal diyoruz. Buradan başlıyoruz, evet. Evet, birinci oyuncu. Multiplayer'de. Heh, King'de, okey'de. Birinci oyuncu.
Dayı girmesin.
Burada ikinci oyuncu. Burada üçüncü oyuncu. Ve burada ben de dördüncü. Ben de burada beşinci oyuncuyum. Buradan da King kurduğu için oyunu Delete. Şimdi oyun kurucumuz devam ediyor oyuna kurmaya. Buradan V S diyor oyun kurucusu. Ve buradan herkes arabalarını seçiyor. Oyun kurucusu buradan hızları ayarlıyor. Buradan oyun kurucusu yeri seçiyor. Ve okeyliyor. Buradan herkes başlıyor şimdi oynamaya.
Nasıl böyle birinci oluyorum? Ben hemen gidiyorum. Nuri var. Git Nuri. Nuri kim? Hmm, kim? Hmm, kim?
Baba sen gitsen.
Beni de dahil etseniz oğlum oyuna.
YouTube'a bir Valla.
Hadi.
Bakayım bir hele nasıl dur.
Ama konu konuşmayacaksın.
Beni de dahil etsene oyuna Nurettin.
Konuşmayacağım, nasıl oluyor şimdi?
Hadi girin girin.
Açtın mı? Mario Kart'ta.
Bekle ben de giriyorum. Ne oynuyor?
Aslan sen buraya gel, sen oynuyor musun?
Araba yarışı mı?
Evet.
Bekle.
Uf, camları aç lan, hava gelsin.
Ömer kur. Kurdum.
Herkes çıksın. Ha, kurdum, bekle.
Ee Ömer, oyun adı ne bakayım?
Tekrar kurdum.
Oyun adı ne?
Mario Kart.
Oyun adı ne?
Heh, geldi.
Mario Kart.
Açtım lan.
Mario Kart.
Okey de.
Ha.
Tamam hadi Olcan.
Ben her zaman birinciyim.
Tamam mı?
Neyle oynuyoruz oğlum?
Okey de. Herkes geldi.
Aa, aa
Gireyim mi içine?
Okey de, okey de.
basıyorum. Bunun adı ya şu ikisiyle de görmedim.
Gireyim. Ben girmedim, dur ben girmedim.
Şunun adı ya of.
A mı gaz? Ben geri
Aslan girdi mi?
Agas.
Geri çık geri.
vites yok. Hep gaz bana.
Gel, gerisi zaten oyunda yok.
Ben girmedim.
Buradan
Herkes tekrar girecek. Yapıyor.
kim basıyor oğlum burada?
Sen bas şimdi.
Girdim.
Heh, girdiniz mi?
Birinci ben girdim.
Tamam girdi herkese de okey de.
Girdim herkes.
Ben de girdim mi?
Ya o gelmedi.
Aslan girdin mi?
Ben girdim.
Girdim mi ben de?
Hadi okey de.
Girdin sen de. Ağla koşuyorum bunlar. Şu ikisi hareket.
Koşuyoruz mu oğlum? Araba değil mi bunlar?
Tam biliyor biliyor. Hayır senin. Biliyor biliyor.
Ben bir şey yapmama gerek var mı?
Beni çekme, ben gidiyorum öbür
Sen, okey.
Ben video çekiyorum.
odaya.
Ben araba
E çek oğlum.
Amcama versene oynasın.
doğru.
Karakterini seç.
Neyi seçeyim?
Ama Nurettin
Amcama koca göbeğine
Karakterini.
sakın Insta'ya Insta'ya koyma bize.
Karakter istediğini seçebilirsin.
YouTube, YouTube oğlum.
Ben bunu seçeyim.
YouTube'a koyacağım.
Dayı seçebilir karakter.
Senin YouTube kanalın
Bas A'ya.
Seç seç.
var, ben bakamıyorum ha Nurettin, var mı daha?
Oka bas A'ya.
Hmm.
A'ya basıyorum.
Yoshi en iyisi.
Kim bekliyoruz?
Ben de bir elime alayım dur.
Ne?
Aslan çek, sen oynuyor musun?
Okey.
Harun.
Kim bekliyor?
Özete yazdım.
Julia'yı bekliyorum.
Ben e, on bin şey aldım burada. dört yüz yetmiş dokuz yazıyor.
La hadi oğlum niye başladın?
Dayı senin dediğini açayım mı oyunu?
Aldın mı?
Hayır aç hangisini istiyorsan aç.
Dort aber vierunddreißig Euro.
Basit bir şey olsun.
on dokuz lira verdim.
Senin dediğini açtım işte.
Niye yazmıyor orada?
Yani amca, amca sus
Kaç vardı
Başlıyor.
az amca.
dediğinde?
Başladım.
Burada bu yazıyor. dört yüz yetmiş dokuz megabayt yazıyor.
Dur dur. Oyun oynuyor.
Her ağzın dibi aynıdır.
Sen onu nereden biliyorsun? Dur bakayım Nurettin, senin şeyin var mı?
Oğlum bu nasıl hızlı gidiyor lan? Kim o?
Ben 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 ben.
Niye benim bakayım?
Özel güç var. Mesela L iki şuna bas.
Hile yapıyorum hile.
L iki diyorum ya Fest'te. Şuna.
Hile yapıyorum.
<laughs>
Şuna şuna.
Oğlum bunları almıyoruz mu ya?
Ben yaptım.
Herkesin önüne bir şey gelecek şimdi.
Aa. Bir şey göremiyorum.
Nurettin senin WhatsApp'ını açmak için ne yapmam lazım?
İkimiz de vurdu.
İkinizi de aldım lan.
Bu muz kabuklarını alıyor muyuz?
Nasıl yaptın?
Çar-
Alma.
Ne
Alma,
çarparsan ölürsün.
yapıyorsun orada koçum?
çarparsan yavaşlıyor.
Ölürsün onlara.
Benim araba yalnız yavaş gidiyor ha.
Senin adın neydi? E, Ege miydi?
Ege.
Ya o kadar gidiyor.
Buraya gidiyor. Senin, o senin mi?
E oğlum diğerleri nasıl hızlı gidiyor diğerleri?
Hayır Nurettin amcam, Nurettin amcam.
O senin, senin komutan. Ha.
Evet.
Ne oynuyoruz oğlum şimdi? Pas mı yapıyor? Şey Mario Kart'ta.
Şu bir.
Aa.
Şu iki.
E oradan çekince ne oluyor? Murat'ın çekince.
Şu da üç.
Ha.
Öylesine attım.
Dört kişi kompütür oynuyor. Bunu YouTube'a veriyor. Ya ben konuşuyorum şimdi orada.
Oğlum bana bırakmadın mı?
Bak bunlar iyi mesela ama PlayStation var ya, o büyük abi. Televizyon oyunları güzel değil aslında. Harun. Günde kaç tane, kaç kilo et dağıtıyorsunuz? Harun.
Belli olmuyor amca ya.
Hayır.
sekiz on ton falan.
Lan.
Şu ne?
Vallahi o da o kadar gidiyor ya.
Bu özel güç ne? Böyle sarı bir tane kraliçe.
on tonu bıraksan kaç tane e, eti kasaplıcılara dağıtıyor değil mi?
O çok çok iyi. He, ben arkanızdayım çünkü şu an. Üç kez falan hız.
Kurbanı.
Bayağı iyi gittim. Şu an tam
Ne?
Kuzu kurban gibi değil mi?
canınızdayım.
Kesilmiş kuzuyu kasaplara mı dağıtıyor?